Büyükşehir'den Bir İlk, Muğla'da toplumsal cinsiyet rolleri yıkılıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi toplumsal cinsiyet eşitliği anlayışıyla hizmetlerine ve projelerine devam ediyor. Bu kapsamda kadınların marangozluk, boyacılık, tesisat ve elektrik gibi alanlarda eğitim alacağı "Hayatımın Ustasıyım" projesi başladı. 8 hafta sürecek olan "Hayatımın Ustasıyım" projesi, kadınların hem mesleki beceriler edinmelerini hem de günlük yaşamda ihtiyaç duyabilecekleri pratik bilgileri öğrenmelerini amaçlıyor. Eğitimler marangozluk ile başlayıp boyacılık, tesisat ve elektrik gibi alanlarda devam edecek. Proje sonunda katılımcılar kazandıkları becerilerle "Hayatımın ustasıyım" diyebilecek donanıma sahip olacaklar. Hayatının ustası olmak isteyen kadınlardan büyük ilgi gören "Hayatımın Ustasıyım" projesi eğitimlere başladı. Kadınları güçlendirmeyi ve yaşamın her alanında aktif roller üstlenmelerini desteklemeyi amaçlayan proje kapsamında marangozluk, boyacılık, tesisat ve elektrik gibi alanlarda eğitimler verilmeye başlandı. Ücretsiz olarak düzenlenen bu eğitimlerde kadınlar uzman eğitmenlerin rehberliğinde hem teorik bilgi edindi hem de pratik uygulamalarla yeteneklerini geliştirme imkanı yakaladı. Kursiyerler 8 hafta sürecek atölye çalışmalarında marangozlukta temel ahşap işleme tekniklerinden boya yapımına, tesisatta su kaçağı onarımından elektrik kablolama becerilerine kadar birçok alanda temel bilgi ve beceri kazanacaklar. Kadınlar farklı mesleki alanlarda ön plana çıkabilecek uygulamalı dersler kapsamında kadınların günlük hayatta karşılaşabilecekleri teknik sorunları çözme becerileri geliştirilecek. Ayrıca bu eğitimler farklı mesleki alanlara olan ilgilerini artırmayı ve teşvik etmeyi amaçlıyor. Erdoğmuş, ilk günden hem eğlendik hem öğrendik. Kendisini geliştirmek için atölyeye katılan Kadriye Rabia Erdoğmuş, evde ufak tefek tamir işlerine ve demonte işlere merakım olduğu için atölye çalışmalarına başvuruda bulundum. Kursumuz ilk günden çok verimli geçti. Bilmediğimiz konuları öğrenip bunları uygulama fırsatı bulduk. Projeler devam ederse çok mutlu oluruz. Emekleri geçen herkese ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a teşekkür ediyoruz şeklinde konuştu. Çiçek, kadınlar tek başına her işi başarabilirler.
Ben Ümit Çalışkan, Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetler Daire Başkanlığı Marangozhane Atölye Sorumlusuyum. Marangozluk eğitiminden başladık. 8 haftalık bir eğitimimiz olacak. Marangozluk hakkında, tesisat artı elektrik ve boyama hakkında atölyelerimiz olacak. Kadınlarımız yararlanacak. Amacımız, hedefimiz kadınlarımızın biraz olsun marangozluk hakkında bilgi edinmesi, el becerileri gelişmesi. Bu eğitimlerden sonra bütün kadınlarımız hayatımın ustasıyım diyebilecekler.
Neslihan Karaçam, Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi'nde çalışıyorum.
Birimlerimizle birlikte kadınlarımızın güçlenmesini amaçlıyoruz. Bu projenin sonunda kadınlar artık hayatımın ustasıyım diyebilecekler.
Kadriye Rabia Erdoğmuş. Kursa gelmek isteyip de henüz başvuru yapmamış olan kadınlarımız varsa mutlaka başvurularını yapsınlar. Çünkü çok fazla şeyler öğreneceğimiz ve bize çok artılar katacağına ben eminim. Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a, Özge Başkanımıza ve emeği geçen Büyükşehir Belediyesi'nin bütün personellerine bu proje için çok teşekkür ediyoruz.
Ben Selma Sakbasralı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz bizlere böyle bir imkan sağladığı için.
Merhabalar, ben Derya Çiçek, ev hanımıyım. Bu projeyi düzenleyen başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Şöyle düşünüyordum, neden erkek işi deyip bu işler ayrılıyor, kadınlarımız da bir erkeğe ihtiyaç duymadan bir şeyler yapabilsin diye düşünürken ilanı gördüm. Gördüğüm gün hemen akşamına başvuru yaptım. Hem burada sosyalleşmek açısından hem de burada bir şeyler öğrenmek açısından kendimizi daha iyi hissettiğimizi düşünüyorum.
Şerife Özkan Aksoy. Kadın erkek işi diye bir şey yoktur. İnsan için varsa bir iş, her insan kadın da olsun erkek de olsun onu yapabilir. Kadınlarımızın her alanda olması gerektiğine inanıyorum. Böyle bir organizasyonda bulunduğum için çok mutluyum. Kadınlara böyle bir olanak tanıdıkları için Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.